Herkese merhaba. Ben Yazılım Mühendisliği Teknoloji Fakültesi 2. sınıf öğrencisi Sena Nur Ceylan. 2. öğretim B şubesinde bulunuyorum. Bugün sizlere dönem projem olan otomasyon projemin bu zamana kadar ne kadar yol ilerlediğimi göstereceğim. Benim projem gym otomasyonu. Öncelikle bu benim ana formum. Aslında admin girişi de yapmam gerekiyordu ama biraz aceleci davrandığım için admin girişini yapamadım. Admin girişini sonradan eklemeyi düşünüyorum. Zaten sanırım DevExpress falan sonradan kurduğum için ben buraya kadar gelmiştim. DevExpress'i sonradan kurduğum için onunla devam ettiremedim. Bu ödev yine DevExpress kurulu, SQL bağlandı. Sadece ilk hafta, ay, ilk ödev olmasından kaynaklı böyle bir problem çıktı. Ama bundan sonraki videolarda ya da işte tanıtırsam eğer DevExpress'li kısmı olacak. Aynısı olacak. Sadece DevExpress'lisi olacak. Kaldığım yerden devam edeceğim. Hemen anlatmaya başlayayım size. Öncelikle burada gördüğümüz şeyler benim bileşenlerim. Hepsini henüz yapmadım. Sadece şu anlık ikisini yaptım. Buna tıkladığımız zaman birazdan zaten çalıştıracağım. Hatta ilk çalıştırayım. Ne yaptım onu görelim. Mesela böyle bir şey yaptım. Buraya tıkladığımız zaman bu kısım geliyor. Buraya bilgilerimizi yazdığımız zaman verileri kaydediyor. Aynı şekilde burası da. Şimdi size bunların hepsini tanıtacağım. Mesela buradan hemen başlayalım. Burada görmüş olduğunuz şeyler label, işte adı, soyadı, cinsiyeti, doğum tarihi vesaire. Burada işte kullanıcıdan veri almak için kullandığımız text box'lar bulunuyor. Bunların hepsi text box. Burada ise bir tane radyo buton seçeneğimiz var. Kız mı erkek mi, bunu seçmemize yarıyor. Burada yine doğum tarihini ve katılma tarihini öğrenebilmemiz için DateTime Picker kullandım. Aynı zamanda üyelik süresi, işte hangi alanı seçeceği gibi şeyleri seçmesi için de Combo Box kullandım. Burada da kaydet ve sil butonlarımız bulunuyor. Bu da zaten bunun kendisi form. Aynı şekilde bu da aynı. Yine burada işte bunlar label, bunlar text box, bunlar radyo buton, bunlar datetime picker, combo box burada yok sanırım. Aynen. Burada da yine kaydet ve sil butonumuz bulunmakta.
Şimdilik bu şekilde. Hemen SQL kısmına gelelim. Öncelikle nasıl kurduğumdan ziyade hani neyi nasıl açtığımı göstereceğim. Mesela Object Explorer kısmından bu görmüş olduğum Connect'ten Database Engine'e basıyoruz. Ardından buradan Gym otomasyon kısmını buldum ve Tables kısmına bir tablo ekledim. İsmi de yeni üyeler. Bunu ben kodda mesela hemen gösteriyorum. Şurada kullanıyorum. Burada hangi tabloysa adını yazıyorum ve bilgilerimi aynı şekilde, hani burada ne yazıyorsa burada da aynı olacak şekilde giriyorum. Ha, şuradakilerin aynısı olacak şekilde. Mesela bu benim daha önce yazdığım bilgiler. Ben hemen şimdi yeni bir tane gireceğim sizin için. Mesela çalıştırdık. Yeni üye dedik. İşte adı Sena olsun. Soyadı Ceylan olsun. Cinsiyeti kız. Telefon numarasını sallayalım. Mailini sallayalım. İşte katılma tarihi bu olsun. Hangi alan olsun? Pilates olsun. Şehirde İstanbul olsun. Üyeli 3 ay kampanyalı yaptım. Kaydet dedim ve veri başarıyla kaydedildi. Tamam diyorum. Hemen geldim buraya ve yenilediğim zaman Sena, yani kız, buradaki bilgilerin hepsi gelmiş oldu. Sonra bu kısımdan bahsedeyim. Burada zaten açıklama kısımlarında yazdım. Burada SQL bağlantısı oluşturduk. Bu kısım çok önemli bizim için. Bu kısım doğru olmazsa eğer çalışmıyor. Burada ise hata fırlatma kısmını koydum. Mesela komutunu oluşturuyoruz. İşte buradaki herhangi bir bilgilerden biri yanlış olursa bir hata mesajı fırlatıyor ve en sonunda bağlantıyı kapatıyoruz. Şu anlık bu şekilde. Şeylerin kısmını da tanıtayım. Mesela burada. Evet, burada mesela neyi anlatabilirim? Bu kısımda sola ve sağ, pardon, sola ve yukarı kaydırma kısmını bu if ve else'lerle yaptım. Burada zaten koyduğum resimlerin dosya yolu bulunuyor. Flappy Bird resimleri diye bir dosyam var. Onun dosya yolunu yazdım ki resimler o şekilde gelsin.
Onun dışında burada nesne oluşturarak zaten birbirine bağladım. Mesela neyi bağladım? Hemen gösteriyorum. Şuna tıkladığım zaman bunun gelmesini sağladım diyebiliriz. Şu anlık geldiğim kısım bu. DevExpress de bu arada kurulu. Yeni bir projede açabilirim hatta tekrardan. Hatta açmıştım sanırım. Başlangıç sayfasına döneyim. Burada bir kapandı. Evet, burada da kurulu olduğuna dair şey, mesela araç kutusuna geldiğimiz zaman burada bir sürü DevExpress ile ilgili şeyler var. Şu anlık bu şekilde. Bir sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere. Teşekkürler.